Rugged Gamer'dan herkese merhaba. Ben Berk. Bugün sizler için Dragon Nest'in oynanış videosunu çekeceğim. Sınıfları tanıyarak başlayabiliriz. Warrior sınıfı, Archer sınıfı, Cleric, Sorcerer, Akademik ve Kali. Aslında karakterleri tanıtmayı düşünmüyordum, sınıfları. Ancak birkaç tane farklı sınıf var. Onlara değinmek istiyorum. Cleric'le başlayalım. Her oyunda aslında şaman olarak, yani healer sınıfı olarak bilinen Cleric, bu oyunda tam olarak bir DPS karakter olarak oyuncuların beğenisine sunulmuş. Güzel de olmuş aslında. Çok fazla heal skill yok. Sadece birkaç tanesi ufak tefek heal'lar veriyor. Ancak tam anlamda bir heal sistemi söz konusu değil oyunda. Akademik pek oyunlarda rastlayamayacağımız bir sınıf. Mekanik olarak silahları var. Robotlar çağırabiliyor. Çeşitli kimyasal skill'lerine sahip. Güzel bir sınıf olmuş. Oyuna da güzel yansıtılmış diye düşünüyorum. Ve oyuna yakın bir zamanda eklenen Kali. Çift yelpaze kullanıyor. Yanda skill'lerini görebilirsiniz. Çünkü yeni bir sınıf. Henüz alışkın olmadığımız bir sınıf. Diğer oyunlarda pek eşine benzerine rastlanmıyor. Çoğu kişi Sorcerer ve Archer'ın birleşimi diyorlar. Ancak ben pek öyle düşünmüyorum. Şimdi oyuna başlayalım. Acaba hangisini seçsek, hangisini seçsek? Ben Warrior olarak başlamayı düşünüyorum. Değişiklik olsun. Daha önce diğer karakterleri oynamışlığım var. Çok çeşitli bir karakter yaratma sistemine sahip değil. Saç stilini buradan ayarlayabiliyoruz. Bu iyi. Rengi sarı olsun. Yüzü yine çok çeşitli değil. Bu olabilir, uygundur diye düşünüyorum. Göz rengi siyah olsun. Kıyafeti böyle. Zaten kıyafetler aynı, sadece renk değiştirebiliyoruz. Eldiven ve ayakkabı şu olabilir. Yanda bazı hareketlerini, emotlarını görebiliyoruz.
안녕.
Dinlemeniz için sessiz oluyorum.
바로 그거야.
Evet, fena olmadı sanırsam. Başlayalım diyorum. Hemen ismimizi de yazalım.
Aa, sığmadı. Şöyle yapalım. Rugged Gamer olsun. Create diyoruz ve karakterimiz oluştu. Başlayalım o zaman. İkinci şifre gerek yok sanırsam. Burada kanalları görüyoruz. Herhangi birisine başlayabiliriz. Hadi. Evet, şimdi açılıyor. Gördüğümüz üzere güzel bir manzara. Gerçi manzara falan pek fark etmiyor ama evet, burada kısa bir intro var. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça hoş bir intro. Ben geçiyorum. Evet, tutorial başladı. Sol shift ile takla atabiliyoruz. Gerçekten hoş olmuş. Daha önce Warrior oynamamıştım. Hep merak ediyordum. Sizin sayenizde denemeye fırsatım da oldu. F tuşuyla eşyaları lootlayabiliyoruz. Sonra NPC ile iletişime geçmek için yine mouse'un tuşunu kullanıyoruz. Konuştuktan sonra çıkabilirim. Evet. Ne oldu buna? Heh. Bir intro daha geliyor. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Siz izleyin. Yani en azından ilk introları izlemelisiniz diye düşünüyorum. Evet. Şimdi tam anlamıyla oyuna başlamışız gibi evet. İlk NPC'miz Mayor Harold. Konuşarak ilk görevimizi alıyoruz.
Rose, where are you?
Quest. Bunları aldıktan sonra ilk görevimizi evet sürdürebiliriz.
Do you have news of Rose?
Kısa bir tutorial daha geliyor, kusura bakmayın. Bu tutorial'lar aslında gerekli değil. Geçme şansım olmadığı için geçemiyorum. Şöyle bir bakayım. Evet, ne yazık geçirmiyor. W, A, S, D tuşlarını kullanmamızı istiyor. Kullandık. Daha sonrasından kamerayı sallamamızı, bu engelleri aşmamızı istiyor. Ah, ah. Çoğu oyundaki klasik tutorial işte. Daha sonra burada skill'lerimizi denememizi isteyecek. Takla atmamızı istedi, evet.
Gel bakalım buraya. Evet. Bu arada sol tuş vuruşları hit, sağ tuş vuruşları ise smash olarak adlandırıyor. Ezmemizi istedi, evet. Takla atmamızı istiyor. Aa, düştükten sonra doğru. Sırada skill'ler var. Daha bu level'da bu kadar zorlaması aslında doğru değil. Ancak skill'leri falan iyice kullanmamızı öğrenmeyi falan istiyor herhalde. Uzun bir süre oynamama rağmen mantığını henüz ben bile çözemedim. Hadi ama. Evet. Bunu da tamamladık. Şimdi NPC ile konuşup burayı halledelim. Artık bir an önce oyuna geçelim. Sandığımız geldi. Lootlamayı falan öğretiyor. İlk HP potumuzu da almış olduk. Evet, burası tamam. Şurayı kapatalım. Tamam. Artık görevleri alabiliriz sanırsam. Çok fazla görev detayına girmek istemiyorum. Ana hikayeleri yapalım.
It is up to us to protect our town.
Evet, ilk görevimiz tamamlanmış oldu. Tutorial'ı tamamlamamızı istiyordu. Burayı tamamladıktan sonra
One day, the town will fight until peace is restored.
zaten quest'i ekranda gördüğümüz üzere şu işaret aracılığıyla bizi yönlendiriyor quest'ler için. Şöyle biraz etrafa bakacak olursak hiç de fena değil. Hani anime grafiklere sahip bir oyun için çok da kötü olduğu söylenemez. Buradan giriş yapıyoruz. Partiye ihtiyaç duymuyoruz zaten ilk görevlerde. Oldukça kolay ilk 10-15. Seviyeye kadar falan görevler. Daha sonra böyle bir yere geliyoruz. Buradan giriş yapıyoruz. Çok fazla zorlamasın bizi. Hemen geçelim. Ya zaten zor değil de hemen bitmesi adına amacımız daha fazla şey göstermek.
I take my duties seriously.
Evet, burada da mini bir görev tamamlamış olduk.
Don't worry about me.
Şimdi şuradaki yaratıkları kesip buradaki NPC'yi kurtarmamız isteniyor. Biraz korkak bir NPC. Hikayeyi zaten eğer okuyacak olursanız bunu da zamanla anlayacaksınız.
Bu yaratıklar gördüğünüz gibi oldukça basit kesiliyor. Evet. Portal açıldı. Bu arada oyunun şöyle bir hikayesi var. Oyun Kore'de ilk çıkacağı zaman Cuma gününe denk geliyormuş çıkışı. Şirket yönetimi şöyle bir şey düşünmüş. Kore halkı bu oyunu çok fazla beklediği için çıkışından dolayı hani Cuma gününe geldiği için işçiler işe gitmeyeceğini düşünerek oyunun çıkışı pazar gününe ertelenmiş. O nedenle gerçekten değecek bir oyun. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Oyun Kore, Çin, Tayvan başta olmak üzere çıkışını gerçekleştirdikten sonra Amerika'ya da çıktı. Ancak Avrupa sunucusu olmadığından kısıtlamalar falan vardı. Oynayamıyorduk Amerika sunucusunu. Belli bir süre sonra global sunucu açıldı. C olarak geçiyor. Şu an Avrupa sunucusunu da oynuyor olabilirim ancak yenilik bakımından çok geride. Güncellemeleri falan oldukça geride. Bu nedenle C sunucusunu oynamaya karar verdim. Hani daha fazla yenilikleri görebilmeniz için karar vermenize daha yardımcı olur. Bu arada sesini biraz kısmam gerekiyor sanırsam. Evet, biraz fazla açık. Böyle ayarlayalım. Yeterli sanırsam. Evet, şimdi daha iyi. Şimdi ufak bir boss fight var. Ardından zaten tamamlanacak burası. Kenardaki mobları öldürdükten sonra boss'a saldırmak daha kolay olur. Şöyle gel bakalım. Boss'u biraz sersemlettikten sonra şunları rahatlıkla alt edebilirsiniz. Bu arada bir darbe aldık. İntikam almalıyız. <laughs> Oyunun mekaniği falan zaten oldukça iyi. Saldırı sistemi falan yerinde. Şöyle gel. Evet, bunu da bu şekilde tamamlamış olduk. Sonra sandığı açıyor ve bunların hepsini lootluyoruz. Arada HP veren yiyecekler falan da oluyor. MP veren, HP veren. Evet, ikinci seviyeye de ulaşmış olduk. Şöyle bir sistem var. En sonunda bir tanesini seçip ekstra ödül alabiliyoruz. Bunu seçelim. Aa, Altın sandık her zaman daha iyi bir loot veriyor. Gördüğünüz gibi basit bir şey verdi. Rarity'si normal. Buradan çıkmadan önce etrafa bakınabilirsiniz. Genellikle görevler oluyor çünkü. Buradaki Timothy ile konuşuyoruz.
Rose, where can she be?
Evet. Bir görevi daha tamamlamak için. Evet, bu görev de tamamlandı. Bize eşya verdi.
Don't worry about me.
F12 tuşu aracılığıyla çıkış yapabiliyorsunuz zindandan. Buradan kuleye, evet, kasabaya dönelim. Kasabaya geldikten sonra tekrar şuradan görevi teslim edebiliriz.
Hmm? What is it?
Biraz uzun bir story'si var.
One day, the town will fight until peace is restored.
Evet, ilk skill'leri almak için
What do you want?
skill'lerimizi öğrenebileceğimiz NPC'ye geldik. Evet, hadi, çok uzun oldu.
It's gonna be a tough road ahead.
Evet, burada skill'lerimizi görebilirsiniz.
I hope you're mentally prepared.
Çeşitli skill'ler var. Şöyle bunları alabilirsiniz ancak şu an skill puanı yatırabileceğiniz bir şey yok. 3 adet SP puanı var burada, görebiliyorsunuz. SP puanı skill puanı anlamına geliyor.
Learn these skills by heart, and they will serve you well for a lifetime.
Buradan çıktıktan sonra tekrar şu taba basarak silahı arkaya koyup devam edebilirsiniz. Yine ayrıyeten bir görev daha var. Kısa bir yer daha gösterip videoyu tamamlamayı düşünüyorum. Evet. Skill'leri tekrar göstermek istiyorum. Birinci slotta yumruk skill'i var gördüğünüz gibi. İkinci de kılıç darbesi şeklinde. Üçüncü de ise şöyle kısa bir rüzgar gibi bir şey. Aslında daha çok bildiğim bir sınıfı seçseydim daha iyi anlatabilirdim diye düşünüyorum. Buradan geçiş yaptıktan sonra ayrı bir map'e geçecek. Burada tekrar görevler devam ediyor. Buradan giriş yaptıktan sonra seçim ekranı geliyor zaten. Son olarak bunu da gösterelim Easy modda. Sonra da sizlere veda edelim. Evet, karanlık bir harita. Yarasalar falan. Ambiyansı hoş olmuş. Mobu sersemlettikten sonra vurmak daha kolay oluyor.
Evet, 3. seviyede görmüş olduk. Düşük seviye yaratıklar olmasına rağmen biraz geç ölüyorlar. Ama bu bizim için sorun değil. Devam ediyoruz. Şimdilik hasar almadık. Devamında hasar alırsak yere düşen yiyecekleri falan yiyebiliriz. Şöyle biraz bakalım. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. HP eksi 30 yazıyor. Eğer onları alırsanız canınız düşüyor. Sol üst köşede, yani şurada gördüğünüz gibi. Görünmez duvar. Hayır, vurma. Evet. Evet, şimdi burayı da tamamladık. Son olarak boss fight'a gireceğiz diye düşünüyorum. Galiba öyleydi. Çok uzun zaman oldu girmeyeli. Evet. Boss'umuz biraz anormal. Değişik bir balık gibi, karada giden balık şeklinde. Zaten bosslar kötü karakterler olduğu için yayımcı firma onları pek de bir şeye benzetmemiş. Üstün körü çizilmiş karalamalar gibi duruyorlar. Ama ileriki seviyelerde güzel yaratıklar var. Çift başlı yaratıklar, ejderhalar falan, periler, cadılar. Anime grafiklere sahip olmasına rağmen gerçekten hoş bir oyun. Şöyle vurduktan sonra da... Aa, bitmedi. Evet. Son darbeyi de yapmış olduk. Buradan HP iksirini de içiyoruz. Evet. Daha doğrusu yiyoruz et olduğu için. <laughs> Burada verdiği XP falan gözüküyor arkadaşlar. Yine bir loot seçeceğiz. 1, 2, 3, 3 olabilir. Gümüş sandık verdi. Bakalım. Evet. Bu itemlar biriktikten sonra 20 tane falan olduktan sonra 1 gold kadar para ediyor. Bu da sizi en azından bir 10. seviyeye kadar falan götürür.
Rose, where can she be?
Zaten bu haritalarda çok kolay çıkıyor. Şöyle
Don't worry about me.
Daha sonra yine çıkış yapabiliyoruz. Kuleye gidelim. Kasabaya. Evet, görevi de teslim ettikten sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Yine köyün muhtarına geldik. Mayor. Aslında başkan anlamına geliyor da burası kasaba şeklinde olduğu için muhtar daha mantıklı bizim Türk usulüne göre. Evet. Şöyle güzel bir yerde sonlandıralım istiyorum. Şurada ufak bir yer var. Çıkarsanız güzel olabiliyor. Etrafın manzarası diyelim. Neden çıkmadı ya? Hep çıkardım halbuki. Oo, burada da heykel varmış. Daha önce görmemiştim. Neyse, şöyle bir yerde artık size bir veda edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de Dragon Nest videosunu burada sonlandırmak istiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Rugged Gamer ailesi olarak sizlerin desteğini bekliyoruz. Henüz çok yeniyiz. Ayrıca videoda hatalarım olduysa affola. Henüz bu işte yeniyiz. Daha önce de belirtmiştik zaten. Umarız sizlerin desteğiyle bir yerlere geliriz. Eğer bizden memnunsanız sayfamızı subscribe edebilir, Facebook adresinden de bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.